Selam arkadaşlar. Bugün hafıza oyunu arkadaşlar.
Hafal oluyor.
Selam.
Önce sonra B harfine de geçeceğiz. Dün A harfini yazmıştı Yağmur.
Tamam.
Bugün B harfine geçeceğiz.
Evet, şimdi açalım bunu.
Şimdi arkadaşlar sürpriz oyun.
Başka var mı? Başka var mı? Tamam, başka. Bak, bir bakalım.
Harflerimiz şurada.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Nasıl eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Yıldız, bulut, ayak, el, vişne, erik.
Evet.
Buradan seçecek Yağmur sözler. Üzerine harfleri dizecek.
Anne bu vişne değil, bu kiraz.
Vişne. Vişne yazmış. V, I, Ş, N, E.
Ama ki ama vişne diyor.
Vişne. Vişne küçük. Kiraz büyük.
Ha. Ha.
Vişne sözünü seçti Yağmur. Şimdi vişne sözünü yazmayı öğretecek bu şekilde.
Tamam. Bu.
Bu.
E,
Önce, önce V harfinden. Önce arkadaşlar ilk harften başlayacağız.
tamam. İlk harfini. O A'nın ortasına nasıl E, V harfi.
V harfini bulmaya çalışacaklar.
O değil, o değil. Aa, onu buldum, tamam. Önce buna. Hmm, hadi H.
V harfi, V harfi. Bence bu.
A şu.
V.
Bak şey yapalım.
V harfi.
Şimdi Ş.
Şimdi Ponçik sen de bulmaya çalış. İ harfi. Ha, İ'ni buldu.
Ben buldum.
Ş'ni bulalım.
Ş, Ş.
Ş kim bulur kim? Aferin Yağmur. Yağmur hızlı şekilde buluyor.
A.
N harfi. N harfi.
N harfi.
N harfi nerede?
Ha şurada.
Aferin. E harfi. Dur dur. Yağmur. Emirhan bulacak. Emirhan kendi harfini biliyor. Aferin. Aferin. Yes.
A, her şey bu su.
Arkadaşlar çok güzel. Ponçik kendi harfini buldu. Emirhan.
Evet. Şimdi şimdi vişne.
Şimdi vişne okudu Yağmur. Vişne. Arkasına çevirelim.
Tamam. Bir arkasına çevirelim. Tamam.
Hangi meyve?
Ee, erik.
Erik. Erik sözü yazılmış burada. E harfini Yağmur bul. Emirhan bulacak. Emirhan. Aferin.
<laughs>
Şimdi Emirhan bulacak E harfini Yağmur.
Ben buluyorum.
Tamam. Ee, erik. Hop.
Evet. Aferin Ponçik.
Elimin yüzü ben göremiyorum. Ha şurada.
Şimdi R harfi.
Buldum. Oh, onu görmüştüm.
Aferin. Şimdi İ harfi. Şimdi arkadaşlar şimdi son harf K harfini bulalım.
Hı?
Ya Emirhan bul.
Ha şurada.
Anne! Ben de onu.
Emirhan bulsun.
Anne neden?
Emirhan. Emirhan bulsun.
Neden ama?
Böyle.
Ben bulmuştum ama ya.
Ama aferin sana. Sen çok buluyorsun. Çok harfler buluyorsun. Aferin. Yağmur'a da Emirhan'a da alkışlar.
Şimdi dökelim, bu bitti.
Dökelim. Başka kart alalım.
Bakayım. Ayı.
Evet. Bu tarafa çevir kartı.
Buraya mı? Ha şuraya.
Şöyle mi dursun? Böyle dursun.
Böyle görebiliyorsun.
Heh, tamam, sizler için kolay olsun. Hadi bakalım. İlk harf hangi harfmiş?
E, E, D.
D harfi. D harfini bulalım.
E harfi, E harfi, E harfi, E harfi, E, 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 E.
Duvarda çok ya.
E harfini bulalım.
Burada.
Aferin Ponçik.
Bu tarafa koy böyle, tamam mı?
E harfi.
Düzelt.
Bir tane daha.
Hayır, düzelt.
V harfini bulalım.
V.
Ponçik V harfi nerede? Ortadaymış.
Ha şurada.
<laughs> Ay, Ponçik de buldu. Yok, bu yine E'ni bulmuş.
Kuş E.
E, E'ni bulmuş.
Yine E.
Aferin.
Koy.
D V. İki tane E var. Gösterelim. Kartı bana verecek. Heh, böyle çevirelim. Arkadaşlar deve diye yazdık. Aferin.
D.
Şimdi kartı arkasını çevirelim.
Deve. Tamam. Şimdi elimi böyle şey yapayım.
Çevirelim.
U. A.
A harfi. Y harfini bulalım.
Y harfini görmüştüm.
Y harfi. Yok, O harfi. I. Burada.
Ben buldum. İkincisini buldum.
Heh.
Hadi lan.
Emirhan koysa.
Tamam.
Aferin Emirhan'a.
<laughs> Çok yavaş boy.
Bir tane harf koymasına izin ver, tamam mı?
Tamam.
Öğrensin Emirhan.
Tamam.
Aferin, alkışlar.
Ayı.
Başka kart. Çok eğlenceli. Arı.
Ama kuş. Kuş bu.
Bu tarafta kuş. Evet. Hadi kuşunu yazacaklar.
Kuş alalım. Kuş çok tatlı. K harfi.
Düştü.
K harfi K.
K harfi bulalım. Harfi.
Buldum.
Aferin. K harfi.
Ya şimdi bu.
U harfi.
Ha bu çileğindeymiş.
Ş harfini bulalım Ponçik.
Ha.
Hadi ben buldum.
Evet.
Milik.
Bak. Ters koyayım böyle.
Evet, şimdi çevirip gösterelim.
Şimdi göz.
Yes, kuş diye yazdık. Aferin. Şimdi çevirelim arkasını.
Hadi dökelim.
Evet.
Ü, ü.
Arı nasıl ses çıkarıyor?
Bu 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 ö ö ö mü diyor?
Vız. Çıkır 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 çıkır.
Yapıyor.
Arı nasıl ses çıkarıyor? Evet, arı diye yazalım hızlıca. A harfi nerede?
Ponçik tutar mısın diyemiyorum.
<laughs> A harfi. Aferin. R harfi nerede?
R harfi.
Bakalım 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 bakalım. R harfi. I harfi.
I harfi. I harfini sen bular mısın?
İ'ye benziyor.
İ'ye benziyor. Ama i'nin böyle şey olmaması gerekiyor.
Evet. I harfi nerede?
Şurada.
Hadi ben buldum.
Ponçik koyacak.
Al.
Şimdi çevirip gösterelim.
Hayır.
Böyle bunu
Ay. Ay burada burada.
<laughs> Çevirip gösterelim. Arı diye yazdık. Arı. Aferin. Şimdi eğlenceli başka kart veriyorum sizlere.
Kedi.
Keçi.
Arkası kedi.
Arkasında ne var?
Kedi.
Kedi. Hadi kedini yazalım.
Anne bu ne kadar bittiler?
<laughs> Tamam, bitireceğiz. Şimdi çünkü bu harfini yazması lazım. Yağmur. Bu son kart. Hadi bakalım. Bugüne bu son kart.
Öyle. E, la,
Başka gün başka kartlarını yazmayı öğreneceğiz.
E.
hadi ben
Ya E harfini ya Emirhan bulacak.
Tamam koyayım bunu da.
Koy yerine.
bir de böyle.
Evet.
Oy. Hayır böyle.
Hadi hadi hadi.
Hayır böyle.
Hadi koysun Ponçik. Şimdi çevirip göstereceğiz.
Sonra arkasındakini yapalım.
Evet. Kedi. Aferin. Şimdi arkasını keçi diye yazalım. Ponçik sıkıldı. Hadi hızlıca Yağmur sen yap.
Tamam.
K harfi yanında.
Hı.
Hı hı. Aferin. Ponçik.
E harfi.
E harfi çıktı.
C.
Ç.
Ç. Ponçik. Elma verecek annem sana. Bitti.
Keçi. Aferin. Şimdi Yağmur'un ödevi var arkadaşlar. Ödevini yap gösterecek B harfi.
Ponçik şimdi sen, Ponçik şimdi sen kartları yapacaksın, tamam mı?
Buradan B harfini bulman lazım.
Evet evet evet.
Tamam, elma vereceğim. Burada B harfini bulalım. Çünkü Yağmur B harfini yazması lazım bugün. B harfini bulalım.
Evet, B harfi.
Ponçik B harfini bulalım. B harfini göstereyim mi? Ha, nasıl?
Onu ben evet istiyorum.
Tamam. B harfi nerede?
B harfi nerede? Hangisinde?
Hiç B harfi. Heh, burada. Şu harfini bulur musun Ponçik? Şu harfini bulur musun?
B.
B harfini.
Aa.
Aa, ben buldum.
Buldun mu? Gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar B harfini yazmayı gösterecek Yağmur.
Tamam.
Emirhan dayanamadı. Şeftali yemeye geçti.
Anne ben A, B, C, Ç yapıyorum.
Evet. B'ni yapacağız bugün. Hadi bakalım.
Falan falan yazdım.
B harfi.
B. B harfi ortada mı?
Anne bana yapalım.
Tamam.
Çünkü B harfi ortada da.
Evet, şuradan yazacağız. Bak e, arkadaşlar B harfini yazma, bir tane yazıp göstereyim.
Anne.
Yağmur yazmayı biliyor da yine de yazalım. Doğru çizik çizelim. Sonra iki tane yuvarlak. Dikkatli yazalım, tamam mı?
Tamam.
Çizik bir tane. Kirletmeden, kirletmeden temiz temiz yazalım.
<laughs>
Aferin. A aşağıdan değil, yukarıdan. Tamam mı?
Kafam karıştı.
Karışmasın kafa.
Çünkü yuk yukarıdan yaptım sonra bu taraftan yaptım.
Evet, anladım.
Kafam karıştı. O zaman çizikli yukarıdan yapmalıydım sonra böyle yaptım.
Hı hı.
Öyle alıştım. Şurada.
Yukarıdan aşağı yazacağız Yağmur. Çizikini de yukarıdan aşağı bak. Olmadı. O yüzden çizikini aşağı kadar götüreceğiz. Sonra yuvarlaklarını. Aşağı kadar. Hı hı. Şimdi. Aferin. Güzel oldu şimdi. Doğru oldu.
Aferin.
İki gününe bakıyorum.
Şimdi Haydi'ni izleyecek Yağmur.
Ponçik ağzını kapat.
Dersin.
Şat şat şat.
<laughs> Ponçik sessiz yiyebilir misin?
Lütfen.
Lütfen. Dayanamadın. Dersten sonra yiyecektin.
<laughs>
Ama dayanamadın. Ellerini sil. Güzelce.
Biliyorsun ki.
<laughs> Bitti artık. Az kaldı.
Ay bir dakika.
Sen de okula çıkacaksın.
Ola bu da oluyor.
Tamam.
Hmm.
Sen de okula çıkacaksın değil mi Ponçik?
Ama bu da.
Üç sene sonra. Şimdi küçüğünü. Bu yana büyüğünü bitirdi Yağmur.
Ama at la.
Gösterelim. Böyle. Böyle yazmış arkadaşlar.
Bir.
Bu yana.
Biliyorsun bunu.
Burada küçüğü var bu yana. Bunu yazacak şimdi.
Evet.
Şimdi küçük bu.
Bu. Çok minik.
Bunu da yukarıdan aşağı çizik. Sonra bir tane çizik.
Çok.
Bir tane yuvarlak.
But, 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 but.
Harfler konuşuyor.
Harflerle oynuyor bazen Ponçik.
Yok ya. Yok ya.
<laughs> Ya Ponçik ne diyor?
Doğru çizelim, tamam mı çizikini?
Şuradan mı çizeceğiz?
Yok, düz çizikini doğru çiz. Yamuk oldu. Aferin.
Hı.
Aferin. Çok güzel.
Bütün harfleri doldurmam mı gerekiyor?
Allah.
Evet, her gün bir tane bir tane.
Sonra doldurduğumda burada küçük harf, burada büyük harf olacak.
Oh.
Evet.
Çok güzel.
Burada küçük, burada büyük. Anne arkasına geçiyor.
Evet. Bir şey olmaz. Çok bastırmadan yazalım. E harfi.
E.
Benim lafını yapmaya gerekiyor.
Tamam, ona da geleceğiz.
Önce C,
D'den sonra.
Ne oldu?
D, C,
Ç, D.
Beni doktorunu arttır.
E, F.
Ne bana.
Evet.
Yeter yeter. Ay, dönüş ablaları beni dedim.
Aferin. Az kaldı.
Evet vardı. Ya. Beni tuttu sabaki.
Bugünlük dersimiz de bitiyor arkadaşlar.
Öyle değil.
Çok büyük olmasın. Küçük. Aferin.
Böyle tuttu. Öyle değil.
Elim ağrıdığı için yavaş yapıyorum biraz.
Vay.
Aferin.
Vay. Allah.
Yine bir tane. Küçük yap.
Aşırı kız.
Küçük. Heh. Aferin. Arkadaşlar bu harfin küçüğünü de bitirdi Yağmur.
Bu da sonunda.
Şimdi
Çok güzel. Bugün, bugünkü dersimiz bitti arkadaşlar.
Bye. Evet.
Yarın yine harfler oyununu yapacağız. Sonra ders yapacağız.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.